Çocuk yetiştirirken neyi amaçlıyoruz? Çocuk gelişimi ve güncel psikoloji kitapları Batı'da şu an çocukların mutsuz, doyumsuz ve narsist olduklarına dikkat çekiyor. Hatta New York Times'ta bestseller olan Hata Yapmama İzin Ver adlı kitabın yazarı Jessica Lahey diyor ki, ebeveynler çocuklarının mutlu olmalarına göre değil, daha çok başarılarına göre değerlendiriyor çocuklarını. Dolayısıyla çocukları başarısız olduğunda kendilerinin de başarısız olduklarını görüyorlar. Aslında bu tespit benim klinik gözlemlerimle de çok eşdeğerli. Anne babalar sanki çocuklarını iyi insan, iyi çocuk, ahlaklı bir birey olmalarına önem vermekten ziyade onların işte çok başarılı olmalarını, işte Oxford'a gitmelerini, Harvard'a gitmelerini, işte hep birinci, maddi durumu yerinde, işte çok para kazanan, lider, güzel, iyi giyinen ve güçlü olmaları derdinde gibiler. Tek istediğimiz onların sanki böyle hani iyi bir liseyi, iyi bir üniversiteyi kazanmaları gibi. Peki bu çocuklara ahlaki değerlerimizi verebiliyor muyuz? Bence biz bunu kendimize bir sormalıyız çocuk yetiştirirken. Biz çocuklarımızı yetiştirirken nelere önem veriyoruz? Çocuklarımızı yalandan, başkasının hakkını kendi hakkı gibi koruyabilmesini, yardımsever olmasını, hoşgörülü olmasını, nazik olmasını, yeri geldiğinde susmasını, teşekkür etmesini, özür dilemesini, nezaketli ve nazik davranışlarda bulunmasını, ruh sağlığının dinginliğini, gülümsemelerini, başkasının acısıyla hemhal olabilmelerini, yani aslında iyi insan olmalarını ve doğru olanı yapmalarını bekliyor muyuz? Bunları bence kendimize sormalıyız. Çünkü sanki bunlar yeni nesilde, yirmi birinci yüzyılda gözümüzden kaçıyor gibi.